Bir zamanlar sonsuz bir gökyüzünde binlerce yıldız bir arada yaşardı. Hepsi parıldar, geceleri dünyayı aydınlatırdı. Bu yıldızların arasında bir tanesi diğerlerinden çok farklıydı. Adı Soluk Yıldız'dı. Çünkü diğer yıldızlar gibi parlak ışıklara sahip değildi. Parlamaya çalışır ama ne kadar çabalasa da diğer yıldızlar kadar ışıldayamazdı. Bu yüzden diğer yıldızlar onunla alay eder, "Neden burada bile parlamıyorsun? Gökyüzü gibi bir yerde parlaklık en önemli şeydir," derdi. Soluk yıldız her gece sessizce bir bulutun arkasına saklanır ve kendi kendine şöyle derdi: "Belki de gökyüzünde bana yer yok. Keşke diğer yıldızlar gibi olabilseydim." Bir gün yaşlı ve bilge bir yıldız olan büyük yıldız, soluk yıldızın üzgün olduğunu fark etti. Yanına gidip onunla konuştu. "Sevgili yıldızcığım, neden saklanıyorsun? Gökyüzü senin de evin, tıpkı bizim olduğu gibi." Soluk yıldız gözyaşlarını tutamayarak, "Ben diğerleri kadar parlak değilim. Gökyüzünde yerimi hak etmiyorum," dedi. Büyük yıldız gülümseyerek ona şöyle cevap verdi: "Parlaklık her şey değildir. Her yıldızın bir amacı, bir görevi vardır. Belki de senin görevin farklı bir zamanda parlamaktır. Bazen en soluk yıldızlar bile en karanlık gecelerde yol gösterir. Sabırlı ol ve kendine inan." Bu sözler soluk yıldıza biraz umut verdi. Ama yine de diğer yıldızların parlaklığı karşısında kendini değersiz hissetmekten kurtulamadı. Bir gün dünya üzerinde büyük bir kasırga çıktı. Gökyüzü kara bulutlarla kaplandı ve insanlar geceyi karanlık içinde geçirdi. Diğer parlak yıldızlar bulutların arasında görünemez hale geldi. Gökyüzü tamamen karanlıktı. İşte tam o anda soluk yıldız, büyük yıldızın sözlerini hatırladı. En soluk yıldızlar bile en karanlık gecelerde yol gösterir. Cesaretini toplayarak tüm gücüyle parlamaya çalıştı. Göz alıcı bir ışık yaymasa da insanlar onun ışığını fark etti. Soluk yıldızın küçük ama kararlı ışığı gökyüzünde bir rehber oldu. Denizciler onun ışığını takip ederek yollarını buldular. Ormanda kaybolan çocuklar onun sayesinde köylerine geri dönebildi.
Kasırga sona erdiğinde insanlar gökyüzüne bakarak şöyle dediler: Bize yolu gösteren o küçük yıldız olmasaydı bu karanlık geceyi atlatamazdık. Soluk yıldız diğer yıldızların arasında yeniden yerini aldığında bu sefer kimse onunla alay etmedi. Çünkü herkes onun nasıl önemli bir iş başardığını görmüştü. Büyük yıldız ona yaklaşarak gururla dedi ki, "Gördün mü, her yıldızın bir amacı vardır. Senin görevin en karanlık gecelerde ışık olmaktı. Artık kendine inanmayı öğrendin." O günden sonra soluk yıldız kendine güvenmeyi ve farklılığını sevmeyi öğrendi. Artık diğer yıldızların parlaklığına özenmiyor, kendi ışığıyla mutlu oluyordu. Ve insanlar gökyüzüne her baktıklarında soluk yıldızı görmekten büyük bir mutluluk duyuyordu. Herkesin bir amacı ve dünyaya katabileceği bir değeri vardır. Bazen farklılıklarımız bizi en zor anlarda güçlü kılar. Kendimize inanır ve sabredersek, ışığımızın bir gün başkalarına yol göstereceğini görürüz.